Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakna bis salihin. Evet değerli arkadaşlar, ileri seviye Arapça derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle iftial babını göreceğiz. İfteale, yefteilu, iftialun. Evet, beş harfli fiillerdendir. Ne dedik? Üç harfli bir sülasi mücerret fiile hemze ve T harfi, bakın başına bir hemze, fası ile aynı arasına, yani faul fiili ile aynel fiil arasına da bir T ilavesiyle bu iftial babı elde ediliyor. Bakın ifteale yefteilu iftialen. Evet, aşağıda bakın içtema'a yectemi'u içtima'an olmuş. Burada toplandı anlamında cema'a fiili üç harfli bir fiil. Cema'a fiilinin başına bir hemze, aynel fiil ile faul fiili ile aynel fiil arasına da T ilave edilmesiyle bakın iftial babı elde etmiş oluyoruz. Yani içtema'a muzarisi yectemi'u ve mastarı da içtima'an olur. İnfial babı gibi mutavaat için kullanılıyordu. Ne demek peki mutavaat? Yani müteaddi fiilin mef'ulü üzerinde meydana getirdiği tesiri kabullenmesi. İçtema'a toplandı. İfteale yefteilu iftialen, içtema'a toplandı manasını veriyoruz. Evet, mutavaat dedik. Bakalım örneğimize. Azeltuhu fe'tezele. Evet, onu azlettim. Bakın üç harfli. Azlettim. Kimi? Hü, onu. Onu azlettim. O da ne oldu? Yani o da meydana gelen tesiri, bu azledilme işini kabullendi. Mutavaat bu anlamda yani. O da fe'tezele azledildi. Peki daha ne için kullanılıyor? Gayret, istek, arzuyu ifade etmek için ifteale babını kullanıyoruz. Yani ifteale bir fiiliyle bir cümle oluşturulduğu zaman gayret, istek, arzu anlamı ifade edilebiliyor. Bakın iştehede Aliyun fi dersihi. Ali dersini geçmek için ne yaptı? Çalıştığı, mücadele etti. Bakın gayret gösterdi. Çalıştığı kim? Ali fi dersihi, dersinde mücadele etti dersini geçmek için. Şöyle diyelim. Gayret gösterdi. Kim? Aliyun, Ali. Bu fail oluyor. Ali gayret gösterdi. Nerede? Fi dersihi, dersinde. Yani Ali dersinde gayret gösterdi, çaba gösterdi anlamı var. Diğer bir örneğimiz iktesebe. Bakın bu iktesebe sinli olacak. Burası iktesebe kazandı anlamında. İktesebe kazandı, kazandı, kazandı. Kim kazandı? Halid neyi kazandı? Rizkahu mef'ulü işte. Halid rızkını kazandı anlamı veriyoruz. İhtezama Halidun ve Ömer'u. Halid ve Ömer ne yaptılar? Tartıştılar. İhtesama iftial babından, iftiale yeftailu iftial babından beş harfli sülasi mezit bir fiil.
Evet, limaza niçin soru soruyor. Bakın niçin? Niçin? La nentakilu intekale nakale nakletmekti. İntekale yentakilu entakilu nentakilu. Bakın nefsi mütekellim. Nentakilu ne yapıyoruz? Taşınmıyoruz. La nentakilu taşınmıyoruz. Bakın çekimlerden intekale yentakilu entakilu nentakilu. La nentakilu taşınmıyoruz. Niçin? Nereye? İla beytin cedidin. Yeni bir eve, yeni bir eve niçin taşınmıyoruz diye soru soruyor. İntekale, yentakilu intikalen, intikal etmek, taşınmak anlamı var. Evet bakın iftial babından örneklere bakalım. Şimdi cema'a üç harfli sülasi mücerret bir fiil cema'a topladı. Bakın ecma'a olursa ecma'a yani ef'ale kalıbından bir harf ziyade olursa ecma'a toplattı yani alleme öğretti. Ecma'a toplattı. Bakın edilgen bir fiil oldu ecma'a. Peki içtema'a olursa mutavaat için dedik kullanılıyor. Evet ne oldu? İçtema'a toplandığı anlamı var. Bakın ferika, ferika ayrıldı. Ayrıldı anlamında üç harfli. Bakın efraka, efraka serdirdi anlamı var. Ferika ayırdı, efraka serdirdi. Bakın if, ifteraka, ifteraka olduğu zaman ayrıldı manasında beş harfli sülasi mezit bir fiil. Evet mazi çekimi nasıl oluyor? Bakın içtema'a gayip, müfret, müzekker gayip, içtema'a, içtema'a bakın tesniyesi, İçtema'u bu da cemisi oluyor. Gaybe olunca nasıl oluyor? Bakın içtema'at, içtema'ate, ictema'ne olur. Bu da gaybesi muhatap. Aynı şekilde normalde arkadaşlar sülasi mücerret üç harfli fiillerin çekimiyle aynı doğrultuda. Peki emri hazırı nasıl yapacağız? Bakın yestemi'u fiili muzari başındaki muzarat harfini atıyoruz. Bakın bir hemze koyduk okuyabilmek için. Yectemi'u aynel fiili kesreli olduğu için bakın bu da kesrelendi. Sonunda cezim yapıyoruz. İçtemi'a toplan emri hazır. Peki ismi faili çok kolay. Bakın yectemi'u tekrar fiili muzarisinden y'yi muzaratı kaldırıyoruz. Başına mim getiriyoruz. Sonunda tenvinliyoruz. Çünkü isim oldu. Müctemi'un toplanan anlamı var. Peki ismi mef'ulü. İsmi mef'ulü peki yine fiili muzari yectemi'u başına mim getirdik. Mücteme'un oldu. Müctemi'un ismi faili. Bakın mücteme'un ismi mef mef'ulü yani toplanılan anlamında ismi mef'ul. Evet, iftilal babındaki harf değişimlerine bakalım. Evet, burası önemli. Sülasi kök harflerinden biri T ise diğer T ile şeddeleniyor. Bakın teba'a yetbe'u. Bu üç harfli. Bunu iftial, iftilal babına dönüştürdüğümüz zaman bakın it teba'a olur. İtteba'a iki tane T yan yana geldiği için bakın bunun bu şekilde okuyoruz. Yani itteba'a tabi olduğu anlamı var. İkinci olarak sülaside ilk harf vav, ya veya s'den biri gelir ise yani Sülasi mücerretin ilk harfi faul fiili vav, ya veya s'den biri olursa bu harfler t'ye kalbedilir, çevrilir, dönüştürülür. Bakın ne demek istiyoruz? Vahade fiilini buradan ifteale babına çeviriyoruz. İvtehade olur. İvtehade ne demiştik? Vav harfi, faul fiili. Bunlardan biri gelirse bu harfi t'ye dönüştürüyoruz. Yani bakın ittehade olur. Daha sonra iki t yan yana geldiği için ittehade diye ifade ederiz. Bu da birleşti, bir olduğu anlamını verecek. Üç harfli fiil bakın yesura, bunu iftilal babına. Bakın yesura üç harfli bir fiil. Bunu iftial babına koyarsak bakın itesara olur. İtesara'da ne dedik? Vav, ya ve S harflerinden biri gelirse bakın işte burada ne yapıyor bu? Bu T'ye T'ye dönüştü. İki tane T olunca ne oldu? İttesara oldu. Peki sülaside ilk harf Va, Ta veya D ise bu harfler şeddelenir. Ne demek istiyor? Bakın tala'a, bunu iftial babında ittala'a olur. İttala'a olur. Bakın ne dedik? Eğer ilk harfimiz, ilk harf burada ne var? Ta, ta olduğu için ne oldu? T harfi, T harfi ne oldu? Şeddelendi. Bakın T D'ye dönüştü. Bu harfler şeddelenir dedik. Yani ittala'a, muttali olduğu farkına vardığı anlamını veriyoruz. Diğer bir örnek bakın da'a idta'a olur iftial babından. Evet bakın buradaki D T dönüşümü D olarak şeddeleniyor. İddia etti. İddia şeklinde okuyoruz. Yani iftial babında iddia oldu. Peki zaleme, zaleme bakın iz teleme olacak iftial babından. T de za'ya dönüşerek şeddeleniyor. Bakın iz zaleme zulme katlandı anlamında. Evet, sülaside ilk harf Z ise şeddelenir. Ne demek istiyoruz? Bakın ilk harfimiz ne? Z. Zekera zikretti. Bakın iz tekera olur. Bunu iftial babında. Dolayısıyla T de Z'ye dönüşecek. Bakın iz zekera olarak bunu ifade ediyoruz. Hatırladığı anlamı var. Peki sülaside ilk harf sad veya zat ise kalıbın T harfi A harfine dönüşüyor. Bakın ne demek istemiş? Sahabe. Evet bu ne oldu? İstahabe olur. İftial babında. Bakın T neye dönüştü? T, T neye dönüştü? Ta harfine dönüşecek. Yani istahabe arkadaş oldu. Zarra yezurru iz terra olur iftial babından. Bunu da evet T neye dönüşecek? Bakın T da'ya dönüşecek. Buradaki gibi bakın iz darra mecbur kaldı. Peki son olarak sülaside ilk harf Z ise T harfi D harfine dönüşüyor. Yani zehara bakın zehara iz tehara olur. Eğer Z ise dedik ne olacak? Buradaki T harfi D harfine dönüştü. Bakın izdehara çiçek açtı anlamında. Arkadaşlar sülasi mezitlerin üzerine iki harf ziyade edilen iftial babını işlemiş olduk. Bundan sonraki konumuz, bundan sonraki dersimizde iftial ve infial babını örnekleriyle pekiştirmeye çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.